Yeah. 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 Don't get it twisted. This rap game is mine, and it's not a fucking game. Fuck what you heard. It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. X gon' give it to you. What? Fuck waiting for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop, I pop, stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if you get it. Damn right, and I do it again. 'Cause
Maşallah. Baştan aşağı güzellik abidesisin.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Kıymetli ismini bana bağışlar mısın?
Siz koymak istemez misiniz? Koyun da güzel bir ismim olsun.
Koyarım.
Müziği alayım.
Yeah. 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 Yeah.
İki kişi aldım. Ben yine mi ikiye
Don't get it twisted. This rap game is mine, and it's not a fucking game. Fuck what you heard. It's what you hearing. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. It's what you hearing. Listen. X gon' give it to you. Fuck waiting for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop, I pop, stainless steel. Go hard, getting busy with it. But I got such a good heart that I make a motherfucker wonder if you get it. Damn right, and I do it again. I am right, so I got to win. Break bread with the enemy. No matter how many cats I break bread with, I break you silly me. You motherfuckers never wanted nothing but your life saved. Bitch, and that's on the light day. I'm getting down, down. Like a nigga said freeze. I won't be the one ending up on his knees, bitch, please. If the only thing you cats did was came out the plate, stay out my way, motherfucker. We gonna rock, then we gonna roll, then we let it rock, don't let it go. X gon' give it to you, he gon' give it to you. X gon' give it to you, he gon' give it to you. First we gonna rock, then we gonna roll, then we let it pop, don't let it go. X gon' give it to you, he gon' give it to you. X gon' give it to you, he gon' give it to you. Ain't never gave nothing to me. And every time I turn around, cats got their hands out, want something from me. I ain't got it, you can't get it. Let's leave it at that. I ain't with it. It ain't with full strength. I'ma tell niggas.
Oğlum beni çekti oraya. Gel gel. Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Kur şimdi, kur şimdi. Tamam kur. Karanlıkta.
Arkada arkada. Neredeydi lan? Sesi yanlış aldım.
We got money not to show, we just got money to blow. We gon' take another shot, maybe 1, 2, 3, or 4.
Alsana bana.
We're always gonna speed, we'll never hit it slow. And we're never gonna sleep, cause the night is all we know.
Arkaya çarptım.
Bottles on ice, yeah, we got this.
Yan bak.
Rollies in the back, yeah, we bought this.
Tek mi ki?
Beauty to my left, that's my mistress. All you fellas know you wanna have this. Pocket so thick, yeah, we got this. Heli top deck, yeah, we bought this. Poppin' champagne of the mistress.
Biri burada.
Party all night, yeah, we got this.
Diğeri nerede? Ben bir ikiye bastım.
Yeah, we got this. We have breakfast in Mumbai, then we fly up to Dubai, where the party never stops and the girls are feeling high. We're always on the top, middle week we never lie, and we're never gonna stop, 'cause we'll hustle till we die. Bottles on ice, yeah, we got this. Rollies in the back, yeah, we bought this. Beauty to my left, that's my mistress. All you fellas know you wanna have this. Pocket so thick, yeah, we got this. Heli top deck, yeah, we bought this. Poppin' champagne of the mistress. Party all night, yeah, we got this. Yeah, we got this. Oh, bottles on ice, yeah, we got this.
Biz senin adını ne koymuştuk?
Göt koymuştunuz başkanım.
Ne koymuştuk?
Göt koymuştunuz başkanım.
Oha, o bir
Hazır ver, hazır hazır hazır. Başla bırak.
Başladım kanka.
Girsene de bizden direkt. Karşılayabilir o döner döner.
Düz mü gireceğiz direkt?
Aynen öyle. Basmasın yine geçenki gibi.
Bunlar bence burayı karşılamaya bırak.
Boş kanka, boş basma.
Gel.
1-1.
Senden nasıl bana geldi lan o? Nereden bastı?
Birebirsin fare, anonim malı var. İçine gir aldın.
Kur direkt kanka önce.
Bence de.
Direkt basmaz o. Tamam aldım.
Aldın ama.
Aldım kanka.
Salak lan. Soluna dikkat et. Helal.
Oo, oyuncu abimiz duvardan tutunup takla atacak. Kurtçu kurtçu. Helal Regal kardeşim. Bugün senin üstüne oynayacağım fare. Sen bugün beni çok kızdırdın.
Bir gemi yola yapalım mı?
Gel abi. Bak ne yapıyoruz biliyor musun?
Here one minute, gone the next. There's no heart beating inside your chest. It's vanished.
Bandı karşılamıyorlar. Tokatlı delirdi. Klavyeyi kırmaya başladı. Bir dakika bir dakika. Bekle bekle. Gelin beyler.
Gir bandı.
Klavyeyi kırdı tamam. Bekle
Gel şu kıçıya gel gel. Gel gel kıçıya.
Masayı parçalıyor.
Gel bir iki kişi kalsın burada.
Bekle alsınlar üstü.
Gel Cihan kanka gel yanıma.
Bekle.
Bekle bekle.
F9 aç, ateşsiz çıkmıyor. F9 aç kanka. <laughs> F9 açmayınca ateş çıkmıyor.
Baran düt düt yap, Baran düt düt yap.
Biri solda biri sağda.
Fare sola iki kişi tuttu fare.
Redde.
Aldınız aldınız aldınız.
Bana bak.
Onun da canı yok.
Allah çarpsın. Anasını siktim bu
F9'la sıktım ya.
Değil mi?
F9 açtım. Yoksa
Kedi seni bilmiyorlar ha. Basacaklar Cihan.
Basınca söyle.
Bastı.
Bastı, bastı.
Kedi biraz. Helal Cihan aldım.
Ne yapıyor lan o?
Abi arkadan geldi ya. Şaka mı
O ne yapıyordu lan orada?
Onu alsaydım var ya Cihan.
Sıkamadım ki.
Şey ya gel. Burak.
Lick my lips as you walked away. There's nothing left except an empty space. Disappear.
Can F9'unu aç da çok çekiyor seni.
Gelmiyor. Gelmiyor.
Gir banta gir.
Tamam gel.
Yere attım. Aha basacak şimdi, çatlı basacak.
Gir banta.
Salmışlar bantaya.
Şey yapalım. Sağdan
Bari. B2 girip geri döneceğiz beyler. Ay.
Çok güzel olacak.
Aa canı bir.
Kedi kedi, aa bana arkanda lan.
Abi.
Yani o B2 içinde küçük dedi atmasan oradan ben bir kişi alıp kaçacaktım ne güzel.
Burada bir eşarp yedi aldı alalım.
Gel.
Gel gel gel.
Aman İFT bastı boşa. Basacak.
Ya abi ya.
Gir banta oradan, gir banta gir. Tuttu, düz bantta var. Bantta var, gir. Helal. Dönsene geri bir. Gel gel. Gel dön geri bir. Gel gel Baran Baran. Helal lan Baran Baran. Gel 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 gel. Tamam gel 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 gel.
Beni bekle
Kör takla atıyor, beni alıyor kör takla.
Ne yapıyor?
Çık çık gel, ilerle ilerle ilerle. O gel lan.
Abi düşürdünüz.
Çıkın kanka ya.
İlerle gel. Tamam tamam sus sus. Sağdan çıkacak o.
İnanmış lan.
Size takıldım, düştüm oğlum aşağı.
Bari inanmış lan bu.
Oğlum Roşat fenaydı ha.
Al videosunu.
Aldım o. Ben aldım. Yaptığım her şeyin videosunu aldım.
Aferin.
Eyvallah canım.
Roşat diyor bu.
Şimdi bunu mu tartışalım Burak kardeşim? Rojhat.
Ya battırdım.
Babaannen atarısı. Amcık. Aa bak bak.
Bas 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 bas.
Klavyeyi kırmaya başladılar. Panel vuruyor ya Cihan.
Ne yapıyor lan?
Bunlar bu klavyeyi kırmaya başlamış bu. Tokatlı var ya. Masayı parçalıyor.
Arka var.
Dönsene geriye. Dön geriye. Biri bant altından çıktı. Dön geri.
Ben çıkıyorum.
Red tuttu bak bu.
Adam alçalttı.
Gir gir banta.
Kanala yaklaşma Fahri.
Aa!
Kime vurdun?
Gir gir gir. Gemiyi ilerle. Sağla gitme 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 dedim.
Ne yapıyorsun lan?
Hepsi videoda.
Gel gel ilerle ilerle.
Burak bitirir ha.
Gel gel gel.
Ben de oynayacağım, dur.
Önümüzde ha.
Hemen burada.
Kes kes.
Kestim ya.
Sen nasıl vurdun Baran yine onu?
Yine aynı şekilde vurdum, Allah çarpsın.
Nereden vuruyor onu? Ne gülüyorsun yarram?
Normal önümden düz geçiyorlar sola. Ben de kafalarına vuruyorum ama dedim. Videoları var olan hepsinin.
Neyse gece uyumadan atarsın WhatsApp'tan.
Atarım atarım atarım.
Cihan nerede bekliyorsun?
Kanka sen oynasana, bana ne karışıyorsun?
Yok yok. Onun için gideceğiz bir yerlere.
Ben Sefaköy'deyim.
Bant altından bana çıkıyorlar. Bırak parayı vurdum bırak. Düz banta da çıkan var. Oo canları yok. Allah çarpsın canları yok. Kaç vuruş attınız lan delikanlı?
Bunlar valla kafa yok ya.
Cihan yanlış anlama dostum, ben şey için diyorum hani biz normalde hepimizin yeri var ya. Bandı karşılıyoruz o yüzden diyorum.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Güzel duruyor oğlum. Ne istiyorsun?
Kedi alt gelirse söyle, ben küçükten direkt B2'nin içine feyleyeceğim. Baran git sen.
Gel düz banttan.
Gel
Düz bant, düz bant beyler. Biri bant altına düştü.
Biri merdivende.
Bastı. Bas.
Bir kişinin daha canaz.
Bakıyorum abi.
Baran canaz olanı mı?
Oynat.
Aynen kanka.
Bu oyunu al, bu oyunu al, bu oyunu al.
Bu
Oynat.
Kedi al. Kedi kaç?
Tek miyim? Tek miyim?
Evet o
Tek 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 tek.
Teksin.
tek o önündeki tek.
Biri arkada.
Allah çarpsın oynattı.
Oha lan. 5'e 3'üz. Burak arkadan çıktı.
İkinizi de attı. Burak bu oyunu alman lazım.
Burak alttan çıktı. Burak alttan çıktı. Sen şaka yapıyorsun. Bak Burak gidiyor. Kedi kuruyor. Aşağı atladı korkudan. Berkay var.
Ah! T yok.
Kedi aldın aldın alamadın komple gider.
Nasıl gidiyor?
İki kişi düştü.
5'e 3'üz yani alırsan 2 kişi düştü. Baran'la Cihan düştü.
Amına koyduğum ya.
T yok oğlum.
Ali Cihan düştü de Baran sen nasıl
Çok zor.
Sunucu?
düştün amına?
Ne bileyim ya.
Yedi beni kanka.
Sonucu 7 de.
Göremiyorum.
Kuracağım mı 5?
Helal lan kedi. Fari alacağız 5 ve 3 Fari.
Helal.
Hem de nasıl alacağız biliyor musun?
Ben 3v1 mi aldım ben bu oyunu?
Evet.
Sus sus sus. Gel gel. Üçünüz de feyleyin gel. Küçükten feyleyeceğiz.
Küçükten Fari aynen.
Gel.
Ama bekleyek.
Tutunun kanka.
Hayır hayır hayır.
5-2
Direkt feyle
Bence
değil mi zaten ya?
direkt.
duvarları tutunun.
5-2.
Tamam tamam gel 5-2 oldu bir
Gel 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 gel.
Tamam alırsınız ya bir yer.
dakika gel gel.
Feyle feyle bırak feyle bırak feyle.
Alt yapacaklarını söyledim.
Gemi mi?
B2 B2. B2.
Olduğun yerdeyim.
Burak bas arkana alıcı. Birini alıp kaçacağım.
Hadi bir kişiyi alabileceğim, bekle. Suat hazır mısın?
Suat sen de bir kişi al kaç tamam.
Hazırım hazırım hazırım.
Girdim.
Bas Burak.
Kaç kedi? 2-2. Fari bekle.
Redliyor Burak.
Alt al. Kedi bas, kedi bas, kedi bas.
Burak ikisini de aldım. İkisini de aldım.
Kanka baksana ne oluyor amına koyayım
Yapma be.
Duvarlara takılmasa.
kurda ya. Kurda baksana ne oluyor?
Alacağımız oyunu verdik şu an. Amına koyayım ya. Bu fırsat geçer inşallah.
Kanka.
10 saniye. Ne ara bitti o 20 saniye.
İnşallah bu fırsat geçer.
Ya ben ona bastım da işte red vardı. T de yoktu.
Fari ben küçükteyim kanka, siz alta bakın. Bandı bırakacağız.
Altı yok.
Düz bant ilerliyor.
Bence hepiniz gemi gelin.
Aynen.
Gemi gel. Gemi gel.
Basacağım ben. Basmayayım ya da bekle.
Nereye basıyorsun? Nerede şu an?
Banta girdiler.
Banda çıktı bekle.
4 girdi, 5 girdi.
Bak direkt düz gelecekler. Direkt dümdüz gelecekler. Gemiye doğru. Geliyor geliyor geliyor. Bir iki girdi üstten. Yo gemi yok geldi. Böyle baksana.
Fari bassana.
Of. Ya bir kişi oynatsa neyse de iki ne amına. Al onu kaç. Gemi.
Fari öbürü de var. Öbürü gitti gemiye, öbürü var.
Üstten çık. Sol üstten çık. Sol üstten çık. Aldın onu. Helal. Oha.
Lan nasıl ölmüyor ya?
Alamadı lan.
Öldü diye bıraktım lan.
Alamadı.
Onu alsam var ya oyunu aldım birebirim ya.
Kedi. Kedi. İkiniz küçükten basın, ben alttan basacağım kuzen.
Tamam.
Altı bekleyeceğim. Alt gelirse alta basacağım. Gelmezse merdivenden dümdüz çıkacağım.
Yo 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 hayır hayır bekle bekle hayır. Üçümüz küçükten basacağız ya da basmayacağız.
Oğlum adamlar bomba kurma yerine gelene kadar bekleyelim.
Neredeler abi gidecek? Alt mı nerede?
Düz bant. Abi ya of.
Hepsini zaten bak hepsi buzulunca sıkamazlar zaten. 5'e 3. Üçümüz aynı anda girdik mi alırız.
Tamam, bunlar hep böyle ha.
Havada ret oluyor Burak, olmuyor kanka.
Bant şu an.
B2 mi giriyor?
Banttılar bilmiyorum. Yine dümdüz geliyorlar. Gemiye doğru geliyorlar yine. B2'ye girmiş olabilirler ama üstten.
Gemiye gel aynen. İlerliyordu.
Gemi mi?
Aynen.
İlerliyordu gemi aynen geliyor geliyor geliyor.
Suat gir.
Döndü herhalde.
Döndü mü?
Döndü döndü.
Küçükteler Suat basma çok. Suat kaç Suat kaç.
Birine altı vuruş attım kaçtım bekle.
Kursunlar oraya kursunlar oraya.
Geldi geldi.
Kaçtı Suat. Helal sana kaç Burak.
Kanka 2. Hadi be. 2 kişi aldım. Alın boyunu.
3'e 2'yiz. 3'e 2'yiz. Fari beni bekliyor ha Fari.
Üçü de arada.
Bana basacaklar. Aynen bana basacaklar. Bekle.
Fari. Basabilir misin?
Fari önünde.
Bastım Fari.
Helal, gemi yolu, gemi yolu, gemi yolu. Yapma. At takla. Helal be.
Aldım lan, aldım aldım.
<laughs> Sakin ol oğlum.
Allah çarpsın aldım.
Oğlum. Oğlum bir şey diyeyim mi?
Tokatlı bilgisayarı kırıyor.
Bak Bandikam'da öyle bir ayar yapmışım ki her redde takla atıyorum. Yemin ederim.
Ayar mı yaptın?
İki kişi aldım. Redde takla atarak iki kişi aldım.
Ah, karıcığım bekle geliyorum. Oğlumla ilgileniyorum.
Hı?
Oo Berkan'ım bana. Oo.